Geleceğim, yapacağım, soracağım. Bunlar benim sorularım arasında vardı.
Evet.
Böyle bir konuşma yok. Yazıda evet ama yapacağım, gideceğim, geleceğim, soracağım var.
Evet, evet, evet. Evet.
Bir de hocam dikkatimi çeken bir başka husus gidiyorum, yapıyorum gibi. Hatta bazı siyasetçilerde dahi bunu duyuyorum.
Evet.
Bu da konuşmanın etkileyiciliğini zaten bence hemen eden bir şey.
Evet.
Bu da yanlış bir konuşma değil mi? Yani ağızlarda olabilir ama günlük konuşmamızda tercih etmememiz gerekiyor ve bir de çok sık yapılan hata kağıt kelimesi.
Elbette. Evet, evet, evet.
Yumuşak G'den bahsettiniz. Vurgulamadan onun önündeki sesi uzatarak değil mi? Kağıt, kağıt.
Evet, bir önceki sesliyi uzatıyoruz, düşürürüz. Orada bir kural daha var. A'dan sonra gelen I da düşürülür. Bu sebeple kağıt deriz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten A incedir. Kağıt denmez.
Çok yanlış kullanılan bir kelime.
Evet, kağıt.
Özellikle.
Son yıllarda Esra Hanım şununla çok karşılaşıyoruz. İşte şapka işareti kaldırıldı mı, kaldırılmadı mı hep soruluyor. Şapka işareti, düzeltme işareti, inceltme işareti aynı anlama gelir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şapka işareti hiçbir zaman, tekrar ediyorum, hiçbir zaman kaldırılmadı. Bilgisayar kullanımı arttıkça şapka işareti kullanılmaz hale geldi. Biraz daha zor, birkaç tuşa basarak şapka işaretini koyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şapka işareti kaldırılmadı. Kaldırırsak anlam değişir ve çok ciddi sorunlar yaşarız. Yazımda ve söyleyişte.